Ankara Büyükşehir Belediyesi Afet İşleri Dairesi Başkanlığı'nın yapmış olduğu afet ve acil durumlarda kullanılacak görev kıyafeti tekstil grubu mal alım işi ihalesini yapmak için komisyon olarak toplanmış bulunmaktayız. İhalemizin kayıt numarası iki bin yirmi dört slash yedi yüz otuz dokuz yedi yüz doksan beş'tir. Dokümanları indiren firma sayısı EKAP'tan on beş adet, teklif veren firma ise altı. İhalemiz üç kısımdan oluşuyor. Birinci kısmımızın yaklaşık maliyeti kırk dokuz milyon dokuz yüz on dört bin üç yüz otuz yedi lira kırk kuruş. İkinci kısmımızın yaklaşık maliyeti yüz seksen dört bin beş yüz on üç lira altmış yedi kuruş. Üçüncü ve son kısmın teklifi, e, <clears throat> yaklaşık maliyeti ise yedi yüz kırk beş bin yüz otuz üç lira otuz üç kuruş. Toplam yaklaşık maliyetimiz elli milyon sekiz yüz kırk üç bin dokuz yüz seksen dört lira kırk kuruş. Şimdi teklif veren firmalara okuyacağım. Birinci firma Natural Sosyal Hizmetler Tekstil Turizm İnşaat Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İkinci firma Özdeniz Ayakkabıcılık Tekstil Lojistik Otomotiv İhracat İthalat Sanayi Ticaret ve Limited Şirketi. Üçüncü firma Samsama Grup Dış Ticaret ve İthalat Limited Şirketi. Dördüncü firmamız Set Mühendislik Makina. Beşinci firma Erbaa Yapı Madencilik Elektrik Petrol İnşaat Nakliye. Altıncı firma ise Gümüştepe Kurumsal Hizmetler Limited Şirketi. Şimdi birinci firmamızdan Natural Sosyal'den teklifleri değerlendirmeye başlayalım. Ee, Natural sadece ikinci ve üçüncü kısma teklif vermiş. İkinci kısma verdiği teklif beş yüz doksan sekiz bin iki yüz Türk Lirası. Üçüncü kısma verdiği teklif ise iki milyon beş yüz seksen sekiz bin Türk Lirası. Toplamda iki kısma verilen teklifin tutarı üç milyon yüz seksen altı bin iki yüz Türk Lirası. Teklif mektubu uygun mu?
Geçiş teminatı.
Geçici teminatı doksan altı bin lira. Yeterlik.
Yeterlilik belgesi de uygundur. <clears throat> İkinci firmamıza geçiyoruz. Özdeniz Ayakkabıcılık Tekstil. Özdeniz Ayakkabıcılık Tekstil birinci kısma sadece birinci yok, üç kısma da teklif vermiş. Birinci kısım teklifi kırk iki milyon sekiz yüz seksen bin dört yüz e, Türk lirası. İkinci kısım teklifi doksan yedi bin beş yüz Türk lirası. Üçüncü kısım teklifi ise bir milyon üç yüz bin Türk lirası. Toplam teklifi kırk dört milyon iki yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz Türk lirası. Teminatı nakit olarak yatırmış. bir milyon üç yüz seksen iki bin Türk lirası olarak nakit yatırmıştır.
Hı hı.
Yeterli mi? Evet. Ha, şey var, tamam, uygundur. Yeterlilik bilgileri de mevcut. Üçüncü firmamız Samsama Grup Ticaret ve İthalat İhracat Limited Şirketi. Zaten mı? Ha, geldi. Üçüncü firmamız e, ikinci ve üçüncü kısımlara teklif vermiş. İkinci kısım teklifi yüz otuz beş bin Türk lirası. Üçüncü kısım teklifi beş yüz bin Türk lirası. Toplam altı yüz otuz beş bin lira.
iki yüz kırk bin lira geçici teminatı var.
Evet.
Yeterlilik belgesi de var. Dördüncü firma Set Mühendislik Makine ve İmalat Proje. iki ve üç var mı? Birinci kısım teklifi yirmi sekiz milyon yetmiş altı bin sekiz yüz Türk Lirası. İkinci kısım teklifi doksan bir bin beş yüz Türk Lirası. Üçüncü kısım teklifi ise yüz bin Türk Lirası. Toplamda yirmi sekiz milyon iki yüz altmış sekiz bin üç yüz Türk Lirası. sekiz yüz elli bin lira geçici teminatı var.
Evet.
Yeterliliği de var. Beşinci firmamız Erbaa Yapı Madencilik. Birinci kısım teklifi kırk üç milyon yüz yirmi bir bin Türk Lirası. İkinci kısım teklifi yüz doksan beş bin Türk Lirası. Üçüncü kısım teklifi ise bir milyon beş bin Türk Lirası. Toplam teklif kırk dört milyon üç yüz yirmi bir bin Türk Lirası. Bir buçuk milyon. Teminat tutarı da bir buçuk milyon lira.
Evet.
Masa üstüne çıkar istersen. Sürükleyerek şeyi. Hah. Oradan şuraya attı herhalde. Yok. Yeterlilik belgesi değil mi? Tekrar gelsin. Ee, yeterlilik.
Hı,
Neden açmıyor? Arşivli. Heh. Yok şey. Tamam, klasörü o şu klasör açtı oraya bak. Tamam. Bir bakalım şuraya. Yok, şu, ha, o değil. O değil.
Ne oldu sistem
Şey, hata veriyor.
Sistem hata veriyor.
Yeterliliğini e, göremedik. Tekrar bir şey yapalım.
Chrome'dan mı? Explorer'dan mı? Chrome'dan mı Explorer'dan mı?
Onu
Chrome'dan herhalde o.
Chrome. Edge'e döndürebilme şansımız var mı? Bir daha yapmıştık daha önce sanki. Sürücü değiştir. Yok.
Şey açmıyorsa uzantısını değiştir. X L S yap.
Ne o?
Uzantı değiştir. Yeniden adlandır var ya.
Şurası. Yeniden adlandır.
Şu sonunu X L S falan yap.
Şu. Ha.
X L S. Sağ tıkla.
Tekrar bir dene. Yapın.
Evet de.
Evet. Tamam.
Bu kadar.
Şimdi
Tamam tamam.
tamam, yeterlilik bilgileri de var. Altıncı firma mı?
Hı.
Altıncı firma Gümüştepe Kurumsal Hizmetler. Son firmamız. Birinci kısım teklifi otuz üç milyon üç yüz seksen dört bin dokuz yüz altmış Türk Lirası.
İkinci kısım teklifi doksan üç bin altı yüz Türk Lirası. Üçüncü kısım teklifi bir milyon beş yüz bin Türk Lirası. Toplam teklif tutarı otuz dört milyon dokuz yüz yetmiş sekiz bin beş yüz altmış Türk Lirası. bir milyon üç yüz bin lira geçici teminat tutarı. Yeterliliğine de bakalım. Yeterlilik mevcuttur. Teklifler değerlendirilecektir. Birinci oturumu sonlandırıyoruz. Gerekli tebligatlar EKAP üzerinden ilgili firmalara yapılacaktır.